Arkadaşlar 26. dersimizde Freud'un artık son dersine geldik. Kişilik gelişim dönemleri diyeceğiz. Freud bize kişilik gelişiminde 5 tane dönem söylemiştir. Kişilik gelişiminin 18 yaşında son bulduğunu söylemiştir. 0-1 yaşlar arasına oral dönem, 1-3 yaşlar arasına anal dönem, 3-6 yaşlar arasına fallik dönem, 6-12 yaşlara gizil dönem, 12-18 yaşlara da genital dönem ismini vermiştir. Freud'a göre yaşamın ilk 6 yılı çok önemlidir. Zaten sorularımızda genellikle bu ilk 6 yıldaki 3 dönemden gelmektedir. Özellikle kritik dönem istenirse 3-6 yaşlar yani fallik dönem adını veririz. 18 yaşından sonra kişilik gelişiminin tamamlandığını bize ifade edecektir. Şimdi oral dönem dediğimiz arkadaşlar 0-1 yaşlar arasını kapsayacaktır. Libido ilk olarak yani bizim haz kaynağımız, ruhsal enerjimiz, libido dediğimiz bebeğin ağız kısmındadır. Bebekler sürekli bir şeyleri ağızlarına alma yolundadırlar. Emme refleksiyle gelmişlerdir zaten. O yüzden ellerine geçen her şeyi emmeye çalışacaklardır. Isırma, emzirme gibi hareketleri sergilemesi kendilerinde tatmin edici bir duygu olarak yansıyacaktır arkadaşlar. Bebekler anne memesinden beslenmekten ve ağızlarına nesneler koyarak çevrelerini keşfetmekten zevk alırlar. Demek ki çevreyi keşfetme yolları nedir bu dönemde? Sürekli ağzına alıp bunu emmeye çalışma ya da ısırmadır. Oral dönemde doyurulmaya çalışılan haz duygusunun fazla doyurulması, yani çocuğun aşırı beslenmesi, aşırı emmesine izin verilmesi ya da eksik bırakılması oral fiksasyon dediğimiz. Fiksasyon saplantı demektir arkadaşlar. Oral dönemi saplantı yaşanmasına neden olacaktır. Freud'un öğrencisi olan Erikson da zaten bu saplantıdan dolayı Freud'u eleştiriyor. Yani Freud'a göre bu döneme saplanan birey bu olumsuz özelliklerini ömür boyu devam ettirir. Yani daha sonraki süreçlerde belki çok ehil kişiler tarafından hipnozlarla falan filan tedavi edilebilir. Fakat bireyin bu olumsuz özelliklerini bırakması mümkün değildir der. Saplanma budur. Yani o döneme saplanıp o dönemin olumsuz özelliklerini ilerleyen yaşlarda göstermemizdir. Erikson ne diyor? Bireyler o dönemi olumsuz atlatabilirler. Fakat daha sonraki süreçlerde o dönemdeki olumsuzlukları bertaraf edebileceklerini söylüyor. Unutmayacağız. Oral dönemde temel haz kaynağı nedir? Ağızdır. O zaman bize daha çok gelen soru tipi zaten yetişkinlikteki bir bireyin sergilediği olumsuz durum verilecek. O olumsuz durumun sebebi hangi dönemden kaynaklanmaktadır diye sorulacak. Ağızla ilgili problemler yaşanıyorsa oral döneme saplanma yaşanmıştır diyeceğiz arkadaşlar.
Bununla birlikte Erikson'u anlattığımızda bu dönemler aslında daha anlamlı hale gelecek. Çünkü Erikson Freud'un oral dönemine temel güvene karşı güvensizlik dönemi der. Yani bireyler kendilerine ve çevrelerine ya temel güven duygusunu kazanırlar ya da güvensizliğin içerisine girerler. Kendisine güvenen bir birey kendisini rahat bir şekilde ifade edebilecektir. Daha sosyal olabilecektir. Çevresine güveniyorsa çevresiyle iyi ilişkiler kurabilecektir. Ancak güvensizlik oluşmuşsa kendisine güvenmeyen bir çocuk ileride yalnızlığı tercih edecektir. Güvensizlik varsa çevresindekileri aşırı kötümser olarak kabul edecektir. Kendisine zarar vermeye çalışan tehlikeli varlıklar olarak görecektir arkadaşlar. Şimdi isimler çok önemli değil. Belli başlı özellikler burada önemli olacak. Oral edilgen dönem. Bakın KPSS'de belki bu ifadeyi kullanmadılar şimdiye kadar. Kullanmaya da bilirler. Şimdi oral edilgen yani pasif dönem dediğimiz doğum anından başlar dişin çıkmasına kadar devam eder. Yani yaklaşık 6. aylara kadar devam edecektir. Aşırı doyurulan, aşırı ihtiyaçları karşılanan yani fazla düzeyde karşılanan bireyler yetişkinliğinde oral edilgen bir kişiliğe sahip olacaktır. Şimdi bu kişilikte neler var? Burası önemli. Burayı bilmeniz gerekiyor. Yani oral döneme saplanan bireylerde ileride aşırı bağımlılık ortaya çıkar. Bu aşırı yemek yeme olarak kendini gösterebilir. 30 yaşına da gelse parmak emme olarak gösterebilir. Aşırı sigara kullanma, tırnak yeme, aşırı derecede saflık yani pasiflik, her şeye inanma, aşırı iyimserlik, sürekli kandırılma, herkese karşı aşırı bir derecede güven. Adam daha yeni tanıştığı 10 dakikalık adama aşırı derecede güven duyuyorsa oral döneme saplanmıştır. Oyalanma, onaylanma ve desteklenme ihtiyacı. Yani kendisine çok güveni olmayacağı için sürekli çevresinden bir onay, sürekli bir takdir ve desteklenme bekleyecektir. Ağızda tatmin yoluna giden insanlar, yani ağzında sürekli bir çöp bulunduruyorsa, sürekli sakız çiğniyorsa, sürekli konuşuyorsa bunlar oral edilgen dönemde takılı kalan kişilerdir arkadaşlar. Oral agresif dönem. Bu dönem dişin çıkmasıyla yani ortalama 6. aylarda başlayıp 1 yaşına kadar devam eden süreçtir. Şimdi burada eksik doyurulma yani ihtiyaçlar giderilmediyse arkadaşlar burada aşırı kötümserlik durumu ortaya çıkacaktır. Sömürücülük, karşı taraftan sürekli faydalanma durumu ortaya çıkacaktır. Agresiflik, bu agresiflik şiddet barındırırsa anal döneme geçeceğiz. Ama sözlü bir agresiflikse o zaman oral dönemde saplanma vardır diyeceğiz. Sürekli münakaşa eden arkadaşlar, çok konuşan, çok dedikodu yapan, sürekli sözlü saldırganlık içerisinde bulunan yani herkesi sürekli olarak eleştiren, geri geldiğinde iftira atan, bu şekilde sözlü zarar veren insanlar oral agresif dönemde saplanmışlardır.
Eğer ki bu dönemde çocukların ihtiyaçları yeterince ve zamanında karşılanırsa çocuklar ileride kendisine ve çevresine güvenen, normal düzeyde iyimserlik özelliklerini gösteren sosyal bireyler olacaklardır arkadaşlar. Yani burada temel güven duygusundan hareket edeceksiniz. Bir, yani bireyler kendisine ve çevresine güvenirlerse sosyal olurlar. İki, ağızla ilgili bir sıkıntı varsa sakız çiğneme, sigara içme, alkol içme, tırnak yeme, aşırı bağımlılıklarımız varsa bu tarz ağızla ilgili bunlarda nereye gideceğiz? Oral döneme gideceğiz. Aşırı konuşma yine, aşırı eleştirme, aşırı küfretme, münakaşacılık, çok dedikodu yapma. Bakın hep ağızla ilgili problemler. Bu döneme saplandığımızı gösterecektir arkadaşlar. Şimdi bunu soru olarak da verirler. Ben örnek olay olarak veriyorum. Yani bir anne oğluna, oğlum hiç doymayacak mısın sen? İşin gücün yemek yemek diyor. Şimdi şişman olan bu birey, yani ben sürekli yemek yiyorum ve bu durumdan vazgeçemiyorum diyorsa hangi döneme saplanmıştır? Oral döneme saplanmıştır. Kız arkadaşı erkek arkadaşına diyor ki sürekli alkol alıyorsun, artık senden ayrılıyorum. Yani alkol bağımlılığı olup bırakamayan bir birey hangi döneme saplanmıştır? Yine oral döneme saplanmıştır. Eşi kocasına diyor ki Necati 40 yaşına geldin hala parmak emiyorsun. Yani adam streslendiği durumlarda veya boş kaldığında parmak emiyorsa yine oral döneme saplandığını gösterecektir. Eşi hamile bayana sitem ediyor. En azından hamileyken içme şu zıkkımı. Yani sigara kullanan bir bayan eğer ki evlilik sırasında doğum yapacakken hamilelik sürecinde hala sigarayı bırakamıyorsa, bu kadar bağımlı olmuşsa yine oral döneme saplanmış demektir. Şimdi kız arkadaşı yine erkek arkadaşına tepkide bulunuyor. Herkes seni kandırıyor, dolandırıyor, bıktım artık diyor. Demek ki erkekte aşırı iyimserlik var. Bu da ihtiyaçlarının aşırı derecede doyurulduğunu gösteriyor ve oral döneme saplandığını gösteriyor. Yaşlı bir teyzeye karşıdan karşıya geçmek için bir genç yardım ederken yaşlı teyze şunu düşünüyorsa, sen bana neden yardım ediyorsun? Çantamı mı çalacaksın yoksa? Yani aşırı kötümserlik. Bu da ihtiyaçlarının yeterince karşılanmadığını gösterecektir. Sürekli insanlardan kuşku duyacaktır arkadaşlar. Eğer ki bir türlü tırnak yeme alışkanlığımdan vazgeçemiyorum diyen bir birey varsa, sürekli streslendiğinde, sıkıntılandığında tırnak yiyorsa yine oral dönemde bir saplantı vardır. Sürekli dedikodu yapan bir insan size soruda anlatılabilir. Çok konuşan bir insan anlatılabilir ve hangi dönemde saplanmıştır diye sorulur. Yine oral dönem cevabını veririz. Sürekli sözlü sataşan, münakaşa eden, sürekli birbirlerini eleştiren eşler varsa bu iki eş hangi döneme saplanıp kalmıştır? Oral döneme saplanıp kalmıştır.
Eğer ki birey sürekli ağızla zarar veriyorsa, bakın bunu ısırma yoluyla yapıyorsa, ki Suarez diye bir futbolcu vardı, belki bilirsiniz, hatırlarsınız. Maç esnasında birkaç kez rakip futbolcuyu ısırmıştı. Şimdi böyle bir eylemde bulunan bir kişi hangi döneme saplanmıştır yine? Oral döneme saplanmıştır. Birey sürekli ağzında kürdan gezdiriyorsa, birey sürekli çekirdek çitme ihtiyacı duyuyorsa, birey sürekli sakız çiğniyorsa, böyle bir durumda arkadaşlar yine oral döneme saplandığını söyleriz. Yani birey streslendiğinde, anormal durumlarda ağızla tatmin yolunu seçiyorsa oral dönemde sıkıntının olduğunu söyleriz. Şimdi oral sadizm dediğimiz bir kavram vardır. Karşımıza çıkarsa sadizm zaten başkalarına zarar verme eğilimidir. Oral sadizm dediğimiz bunu ağız yoluyla yapmadır. Yani bireye küfretme çevresindekilere, iftira atma, sürekli eleştirme, ısırma, tükürme, sözlü saldırı ve alay etme. Bakın sürekli ağızla ilgili çevreye zarar varsa buna oral sadizm adını verirken mazoşizm bireyin kendine zarar vermesidir. Oral mazoşizm dediğimizde bireyin kendisine ağız yoluyla zarar vermesidir. Yani bu sefer çevreyle değil, kendisiyle sürekli alay eder. Kendisine küfreder, kendisini değersizleştirir sözleriyle. Sürekli ve ağır öz eleştirilerde bulunur. Aynı zamanda madde bağımlılığı yaparak kendisine zarar verir. Uyuşturucu kullanır, ağızla ilgili olanları söylüyorum. Sigara kullanır, alkol kullanır. Kendisini ısırma gibi eylemlerde bulunuyorsa buna da oral mazoşizm adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi oral dönemi başarılı atlatmış bireyler ne yapar? Güven duygusunu kazanır. Bu kendine karşı güvendir. Aynı zamanda çevresindekilere karşı güvendir. Böyle olduğu zaman hayata pozitif bakabilir. Yani iyimserlik özelliğini gösterir arkadaşlar. Kendisine ve çevresine güvenen bireyler sosyal yapıda olurlar. Dışa dönük olurlar. Yardımlaşmayı bilirler. İnsanlarla sürekli iletişim halindedirler. Yakın ilişkiler, yakın dostluklar kurabilirler. Şimdi ikinci dönemimiz anal dönem. Yani 1-3 yaşlar arası. Bu sefer temel haz kaynağımız anüse kaymıştır. Yani makat kısmına kaymıştır. Bebekler anal evrede dışkılarını tutma yeteneğini elde ettikleri için dışkılarını tutmaktan ve bırakmaktan zevk alırlar. Çünkü artık bir kontrol gelişmiştir. Bu kontrolü hani dışkılamayı yaptığı organda gerçekleştirecektir. Tüm hazlar ve onların yerine getirilmeleriyle tüm hiddet, bakın şiddet, kızgınlık, saldırganlık ifadesi anüs yoluyla olur. Yani çocuklar sırf sinirlendikleri için tuvalet eğitimi aldıkları halde ne yaparlar? Tuvaletlerini annelerine söylemeden altlarına yapabilirler. Veya aşırı derecede kendilerini tutarlar, kabızlık gibi sorunlarla karşılaşabilirler. Tuvalet eğitimi Freud'a göre kişilik üzerinde çok çok etkilidir arkadaşlar.
Dediğimiz gibi temel haz kaynağı anüstür. Çocuklar bu dönemde tuvaletlerini tutmaktan ve bırakmaktan zevk alacaklardır. Şimdi Erikson'u ileride anlattığımızda 1-3 yaşlar arası Erikson'a göre özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemidir. Yani bireyler ya özerkliklerini ilan ederler. Yani bağımsızlıklarını ilerleyen dönemlere bu nasıl yansır? Kişi kendi kararlarını kendisi alabilen, kendi seçimlerini kendisi yapabilen, kendi başlarına yetebilen bireyler haline gelirler. Ya da kendi yeteneklerinden ve özelliklerinden kuşkulanmaya başlarlar. Herkes kendi işlerini yaparken biz neden anne babam tarafından benim ihtiyaçlarım gideriliyor derler ve kendi özelliklerinden utanç duymaya başlarlar arkadaşlar. Şimdi tuvalet eğitimi çok önemlidir dedik. Eğer çocuklara katı ve cezalandırıcı bir tuvalet eğitimi veriliyorsa çocuk ileride, bakın işte şiddet burada, fiziki şiddet burada, aşırı yıkıcılık özelliğini gösterir. Birey sürekli agresiftir, yani sürekli kavga ediyordur. Kızgınlık, öfke tepkilerini gösterir. Aşırı inatçılık ve cimrilik, bak sürekli biriktirme, tamam mı? Niye? Çocuklara katı tuvalet eğitimi verildiği için çocuklar sürekli dışkıları geldiğinde bunları tutma yoluna gideceklerdir. O yüzden aşırı para biriktirme, aşırı işte koleksiyon yapma veya hiçbir eşyasını atmama gibi özellikler varsa anal döneme saplanıldığını gösterecektir. Yine katı tuvalet eğitimi sonucunda aşırı artık hastalık derecesinde aşırı düzenlilik ve titizlik özelliği görülecektir. Simetri hastalığı, asilik, saldırganlık, bağnazlık, mükemmelliyetçilik gibi sonuçlara yol açacaktır. Ama anne baba ilgisizse, çocuğa çok serbest ve kuralsız bir tuvalet eğitimi veriyorsa, böyle bir durumda çocukta dağınıklık, yani tam tersi, aşırı hani düzenli titiz dedik ya, burada da tam tersi, aşırı dağınık ve boş vermiş olurlar. Kararsız olurlar, umursamaz olurlar, savurgan olurlar. Bakın katı tuvalet eğitiminde aşırı cimrilik vardı, sürekli biriktirme durumu söz konusuydu. Fakat burada yani serbest bir tuvalet eğitimi verilmişse aşırı savurganlığa, aşırı cömertliğe yol açıyor arkadaşlar. Eğer dengeli ve doğru bir tuvalet eğitimi verilmişse bireyler ileride özerk oluyorlar. Yani bağımsız oluyorlar. Kendi işlerini kendisi yapabilen, kendi kararlarını kendisi alabilen, kendi kontrolünü kendisinin elinde bulunduran olumlu kişilik tiplemesine ulaşmış oluyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi eğer ki birey aşırı savurgansa, aşırı cömertse, herkese para dağıtıyorsa bu birey hangi döneme saplanmıştır? Anal döneme saplanmıştır diyeceğiz. Orada bomba patlamış, ev yanıyor veya araba yanıyor. Fakat kişi oturup da yemeğini rahat bir şekilde yiyebiliyorsa bu kişi umursamaz bir kişidir.
Umursamazsa hangi döneme saplanmıştır? Anal döneme, yani umursamazlık, savurganlık, serbest bir tuvalet eğitimi verildiğini gösterecektir. Aynı zamanda birey aşırı dağınıksa, aşırı pasaklıysa, hiçbir aldığı şeyi hiçbir aldığı yere koymuyorsa yine anal dönemde serbest bir tuvalet eğitimi verilmiştir. Her işlerini son güne bırakıyorsa, yani yine umursamazlıkla bağlantılı bir durum söz konusuysa anal dönemde sıkıntı vardır. Şimdi düğün fotoğrafçısına gerek yok, peynir de aşkım diyor. Sabah ilk iş isteyeceğim güvenlik kamerası kayıtlarını. Yani adam fotoğrafçıya bile para vermeyip de düğün fotoğraflarını güvenlik kamerasından elde ediyorsa bu adam aşırı derecede cimridir. Cimri olan insanlar hangi döneme saplanmıştır? Anal döneme. Katı tuvalet eğitimi verilmiştir. Eğer ki bir birey hiçbir eşyasını atmıyorsa, sürekli koleksiyon yapıyorsa, sürekli para biriktiriyorsa, evi artık atmamaktan çöp eve dönüşmüşse yine katı tuvalet eğitimi verilmiştir. Birey aşırı düzenli ve aşırı titizse, sürekli her yeri temizliyorsa, sürekli belli saatte kalkıyorsa, belli saatte yatıyorsa, etrafındaki herkesi de kontrol altında tutmaya çalışıyorsa yine katı bir tuvalet eğitimine maruz kalmıştır. Eğer ki birey inatçıysa, dik kafalıysa, agresifse, benim dediğim dedik diyorsa, başka kimsenin görüşünü de dikkate almıyorsa o zaman da yine aşırı katı tuvalet eğitimi verilmiştir ve anal döneme saplanma gerçekleşmiştir. Fakat anal dönemi başarıyla atlatan bireyler özerk, yani bağımsız kişilikler olurlar. O zaman kendi kararlarını kendileri alabilirler. Özgürce seçim yapabilirler. Yani ipotekli olmazlar. Birileri beni onaylasın, takdir etsin veya biri benim adıma karar versin demezler. İradeli olurlar. Yani ne yapmak istediklerine karar verirler. Zamanında da o davranışlarını gerçekleştirirler. Kendilerini kontrol edebilirler ve bağımsız kişiliklerine bağlı olarak çevresindekilerle iyi ilişkiler kurabilirler. Evet, Freud'un en önemli dönemi, yani kritik yaş aralığı olan 0-6 yaş aralığında daha özel, daha kritik bir dönem fallik dönemdir arkadaşlar. 3-6 yaşlar arasını kapsayacaktır. Bu sefer temel haz kaynağımız yani libido cinsel organ kısmındadır. Yani karşı cins ebeveyne karşı sevgi, yakınlık ön plandadır. Kıskançlık, sevgi, düşmanlık kişiliği etkileyecektir. Yani kız çocukları babaya düşecektir. Erkek çocukları anneye düşecektir. Erkek çocuklar için annesinin sevgisi ve takdiri her şeyden önemlidir. Kız çocuklar için de babasının sevgisi ve takdiri her şeyden önemli olacaktır. Çocuğun merak duygusu çok had safhadadır. Çok üst düzeydedir. Bundan dolayı sürekli cinsellikle ilgili sorular soracaklardır. Çocuklar cinsiyet farklılıklarını öğrenmeye başlayacaklar. Yani 3 yaşından sonra artık ben bir erkeğim, o bir kız şeklinde ve cinsel rollerini kazanmaya başlayacaklar. Tabii üst düzey bir şey beklemiyoruz. Yani orada aslında ne olması gerekiyor? Erkek çocuğun babayı model alması gerekiyor. Kız çocuğunun da anneyi model alması gerekiyor.
Kastrasyon yani iyidişlik korkusu. Bu bizim ifademizde sünnet edilme korkusu yaşarlar. Yani erkek çocuklar kız çocuklarına bakarlar ve kendi cinsel organlarının da kaybolacağından korkmaları arkadaşlar. Kastrasyon yani iyidişlik korkusudur. O yüzden zaten 2-6 yaşlar arasında çocukların sünnet edilmesini çok fazla önermeyiz. Çünkü o dönemlerde böyle bir korku olduğu için sünnet olduğunda cinsel organının tamamen kaybolacağını düşünecektir. Şimdi Oedipus karmaşası. Erkek çocuk annesine tamamen hakim olmak, annesinin tüm ilgisini almak ve bunu yapabilmek için babasından kurtulmak ister. Yani bir anlamda anneye aşık olur, babayı kıskanacaktır ve babanın aynı zamanda kendisini cezalandıracağından da korkacaktır arkadaşlar. Şimdi temel haz kaynağı cinsel organdır dedik ve şunu unutmayalım. Freud önce erkekler açısından bunu inceliyor, kızlar açısından açıklamalar yapıyor. Ama daha sonra Freud'un kendi kızda araştırmaları yaparak Elektra karmaşasını da ortaya koyuyorlar. Şimdi Erikson'a göre bakın girişimciliğe karşı suçluluk dönemidir bu dönem. Yani Freud'a ileride bunu anlattığımızda Freud'un fallik dönemi daha anlam kazanacak. Şimdi girişimcilik nedir? Bireyin cesurca kararlar alabilmesidir. Risk alabilmesidir. Yeterince tabii. Hani aptal aptal riskler değil. Riskler alıp ticarete atılabilmesidir. İş hayatında başarılı olabilmesidir. Gidip insanlarla çok rahat diyaloglar kurabilmesidir. Eğer ki kişinin sorduğu sorular, o merak duygusu baskındır dedik ya, sorularına uygun cevaplar verilirse zaten girişimcilik özelliği kazanılacaktır artık arkadaşlar. Ama eğer ki bu sorular ayıplanırsa, bu soruların sorulmaması gerektiği söylenirse ya da cezalandırılırsa veya girişimleri o dönemde bir şeyleri denemek için işte bir şeylerle oynayacaklar, bir şeylerle uğraşacaklar. Bu eylemleri kendi başlarına bir şeyler yapmaları özellik. Ama bir şeyin ne işe yaradığını bulmaya çalışmaları bir keşfetmedir, bir meraktır. Eğer bunlar engellenirse demek ki birilerine bir şey sormak suçtur, yeni bir şeyler denemek suçtur derler ve tamamen suçluluk duygusunun içerisine girebilirler. Şimdi Elektra kompleksi de kız çocuk bu sefer babaya hakim olmak ister. Hani erkek çocuğun anneye hakim olmak istediği gibi. Babasının tüm ilgisini sadece kendisi almak ister. Ve bunu yapabilmek için annesinden kurtulmak isteyecektir. Annesini kıskanacaktır ve babasına yaklaştığı için annesinin de kendisini cezalandıracağından korkacaktır. Yani burada Freud'un eleştirildiği nokta aslında arkadaşlar hani biraz cinsel içerikle anlatıyor bunları. Fakat bizim Türk toplumumuzda da böyle değil midir? Hani kız çocuk babaya düşkün olur, erkek çocuk anneye düşkün olur. İşte kız çocuğun babaya yakınlaşmak isteyip annenin cezalandıracağından korkması Elektra kompleksidir. Erkek çocuğun anneye yaklaşıp babanın cezalandıracağından korkması ve babayı rakip olarak görmesi Oedipus kompleksi olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi süreç olumsuz geçerse, yani çocuk kendi cins ebeveynleriyle özdeşim kuramazsa, ki bu çok önemli. O yüzden özellikle 3-6 yaşlar arasında kız çocuğun anneyle çok zaman geçirmesi gerekir. Erkek çocuğun da babayla çok zaman geçirmesi gerekir.
Eğer bu sağlanamamışsa çocuğun sorularına ve eylemlerine, bakın girişimlerine ayıptır, günahtır, Allah yakar diye cevaplar verilirse veya çocuk çok soru soruyor diye cezalandırılırsa, girişimlerde bulunuyor diye engellenirse böyle bir durumda arkadaşlar çocukta suçluluk duygusu oluşacaktır. Yetişkinlikte bu çocuklar anne babadan ayrılamama ya da tamamen ayrılmak isteme gibi bir durumla karşılaşırlar. Yani bir çocuk 30 yaşına geldiğinde anne babayla bütün ilişkisini kesmişse, hiçbir şekilde onları aramıyorsa fallik döneme saplanmıştır. Ya da bir adam 30 yaşına geldi, hala annesinden kopamıyorsa, haftanın 3-4 günü hala annesine gidiyorsa evli olduğu halde yine fallik döneme saplandığını söyleriz. Ve bu tip insanlar anne babanın ölümünden kendilerini sorumlu tutarlar. Ve aşırı çekingen gibi. Girişim özelliğini kaybetti. Şimdi çocuğu suçladık çünkü. Çocuğu cezalandırdık soru sorduğu için, bir şeyler denediği için. O yüzden aşırı çekingen olacaktır. Risk alamayan, yaptığı eylemlerde suçluluk hisseden, cinsel sapkınlık, bakın cinsiyet değiştirme, cinsel rollerde karmaşa, eş seçiminde zorlanma. Yani bir kız erkek gibi davranıyorsa, bir erkek kız gibi davranıyorsa fallik dönemde sıkıntı vardır deriz. Şimdi anne babaya tamamen bağlanma ya da bağlanamama gibi bir durum söz konusu olduğunda eş seçmede de zorlanmalar yaşanacaktır. Bu kişiler evlenmekte zorluk yaşayacaklar, belki de hiç evlenemeyeceklerdir. Eş seçerken aşırı suçluluk duyacaklardır. Çünkü bir kız babası gibi bir erkek arayacaktır. Bir erkek de annesi gibi bir kadın arayacaktır. O yüzden evlenememe durumuyla da karşılaşabilirler ya da böyle birini aradıkları için kendilerini suçlu da hissedebilirler. Cinsel ilişkiden korkma. O yüzden eşler arasındaki cinsel uyumsuzluk, cinsel isteksizlik varsa, eş ile şiddetli kavgalar yaşanıyorsa veya eşi aşırı kıskanma, kıskançlık gibi özellikler varsa yine fallik dönemde bir sıkıntının olduğunu söyleriz. Eğer ki bir kişi sürekli karşı cinsi eleştiriyorsa, karşı cinse sürekli saldırıda bulunuyorsa yine fallik dönemde sıkıntının olduğu söylenecektir. Çocuk kendi cins ebeveyniyle özdeşim kurup soru ve girişimleri makul karşılanıp cevaplanırsa, yani çocuğun sorularına uygun cevaplar verirsek, çocuk yeni bir şeyler denediğinde güvenlik önlemlerini alıp da onları denemesine müsaade ettiğimizde çocuk ileride girişimci olacaktır. Yeteri kadar risk alabilecektir, cesur olacaktır. Her iki cinste de sağlıklı ilişkiler kuracaktır. Mutlu bir evlilik yapabilecektir. Eşiyle güzel bir şekilde geçinebilecektir arkadaşlar. Dediğimiz gibi Freud'a göre kritik dönem 3-6 yaşlar arası fallik dönemdir arkadaşlar. Şimdi kızlar neden babalarına böyle aşıktır? Videoyu belki izlemişsinizdir.
<clears throat> Çocuk tamamen babaya odaklanmış durumda. Hani anne babaya yaklaştığında bile anneyi itiyor onu veya adam eşine gidiyor, omzuna dokunuyor, babasının eline çekiyor. Tamamen babayı sahiplenme durumu varsa kız çocuğunda buna Elektra kompleksi derken çocuk her durumda, erkek çocuk anneyi istiyorsa, belki görmüşsünüzdür videoyu yine, hani hastanede ameliyat olacak çocuk ama annem de annem diyor. Ya babası geliyor, babasını umursamıyor. Burada yaşadığı durum Oidipus kompleksidir. Veya bir çocuğu sünnet ettirmek istediğimizde aşırı derecede korkuyorsa, ağlama gibi tepkiler gösteriyorsa buna da kastrasyon korkusu adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi yanlarından bir bayan geçtiğinde sahiplenen kadın tutuşunu yapıyorsa, aşırı derecede bir kıskançlık varsa fallik döneme saplanılmıştır. Emrah annesine çok düşkün. Bu da ilişkimizi çok kötü etkiliyor diye psikoloğa başvuruyorlar. Psikolog ne diyor? Göbek bağını kesmeyi hiç düşündünüz mü? Yani adam esprili bir şekilde 40 yaşına gelmiş, 30 yaşına gelmiş, hala annesine göbek bağıyla bağlı. Yani anne babadan hiç kopamama ya da tamamen kopma durumu varsa yine fallik dönemde sıkıntının olduğunu söylüyoruz. Şimdi eğer ki birey, bakın balık burada akvaryumun içerisinde ve çok rahat aslında oradan atlayıp denize ulaşabilir. Fakat bunu yapacak bile bir cesareti yoksa, yani kendi eylemlerinden korkuyorsa, suçluluk duyuyorsa, yeni deneyimler yaşayamıyorsa yine fallik dönemdedir. Yani şehir dışına gidiyor, oranın meşhur yemeğini yemek yerine sürekli evde yediği yemeği yiyor. Yeni bir yemek denemekten bile imtina ediyorsa yine fallik dönemde sıkıntı vardır. Şimdi cinsiyet değiştiren kişiler, yani erkekken bayan olan, bayanken erkek olan insanlar yine fizyolojik problemler olabilir, ayrı bir konu. Fakat özellikle fallik dönemde Freud sıkıntının olduğunu bizlere söyleyecektir. Yine erkektir fakat davranışlarına baktığımızda tamamen toplumsal kadın rollerine bürünmüş insanlar varsa, cinsel rollerde karmaşa yaşıyorlarsa yine fallik dönemde sıkıntı vardır. İçimi kuruttun, içimi zehir ettin hayatı, iliğimi kemiğimi kuruttun diyen kadına Allah'ım senelerdir soracağım soramıyorum, hiç ara vermiyor. Mutlaka sormalıyım. Allah'ım kim bu kadın diyor. Yani adam ve kadın öyle bir birbirlerine girmiş ki şiddetli bir geçimsizlik varsa arkadaşlar, aşırı kıskançlık olduğu gibi aşırı geçimsizlik durumunda da fallik dönemde saplantı olduğunu söylüyoruz. Evlilik için kendimi pek hazır hissetmiyorum diyor dedemiz. Ama oradaki işte yaşlı teyzemiz de ne diyor? Bari ölünce yan yana gömsünler. Şimdi anne babadan tamamen kopmaya da kopamama durumu yaşandığı için eş seçememe ve evlenememe durumu da söz konusu olacaktır. Eğer eşler arasında cinsel isteksizlik durumu söz konusuysa böyle bir durumda yine fallik dönemde sıkıntı vardır. Anne babanın ölümünden kendini sorumlu tutma ya da cinsel sapkınlık özellikleri, bir erkeğin annesi gibi bir kadın arama, bir kadının babası gibi bir kadının babası gibi bir eş arama durumu söz konusuysa Fallik dönemde saplantı olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Fallik dönemi başarılı atlatılmış bireyler nasıl olurlar? Girişimci olurlar bakın. Cinsel kimliğini kazanmış olurlar. Mutlu evlilik yapabilen, cesur kararlar alabilen, yeri geldiğinde risk alabilen, ebeveynleri ile sağlıklı ilişkileri olan, girişimci, yeni şeyler deneyen cesur insanlar olurlar. Demek ki şunu unutmayacağız. Ağızla ilgili ileride problem yaşıyorsak, güvenle ilgili problemler yaşıyorsak, aşırı iyimserlik, kötümserlik durumu varsa oral dönemde sıkıntı vardır. Eğer ki aşırı cimrilik, savurganlık, boş vermişlik, aşırı titizlik, inatçılık, dik, dik kafalılık bunlar varsa anal dönemde sıkıntı vardır. Cinsellikle ilgili sorunlar varsa ya da cesaretle ilgili sorunlarımız varsa arkadaşlar, anne babayla olan ilişkilerden bahsediliyorsa, yetişkinlik döneminde bile olsak o zaman da bize fallik dönem.